Deli la bu. Bu ne lan, kel mi bu? Irkın ne senin?
Daha öğrenmedik.
Sizin hanedekiler bakmıyor mu ya?
Canım senin ırkın ne?
Kimin? Benim mi?
Bizim
Yani sana baktığıma göre. Sus biraz hafif hafif.
Demin kandırdılar.
Senin ırkın ne? Senin ne?
Öğrenci diyor ki anneme babamın anneme diyor baykuş atayım hazırlansın mı diyor.
Ne?
Ne?
Yarın çekmişsiniz ya.
Ne?
Öğrenci diyor, ben demedim.
Ne?
Nasıl?
Annesi mi?
Hazırlık yapacakmış general.
Yavrum senin anan kim?
Hmm. Ne dememi istiyorsunuz?
Hangi öğrenci o?
Bu. Muggle.
Bu.
Bu Muggle.
Tamam, nerede annenle babanın yeri?
Efendim Liverpool merkezde anaokulu var bir tane.
Benim not alsın.
Alıyorum ben.
Efendim ben demin söyledim zaten, yazdı sanırım bölüm.
Tamam, aldınız mı? Evine dair her şeyi biliyor musunuz?
Anaokulun arka tarafında bir çiftlikte çalışıyorlarmış.
Tamam sor. İki ölüm yan ayarla. Londra'da var mı?
Evinden aldırın.
Liverpool, Liverpool.
Efendim kişi fazla olur. altmış yaşında.
Öldürtme kendini bana.
E ne var yani?
Nasıl ne var?
Bu bir görümcede mi aşıksın?
Biz-
Farz et ki aşığım, ne olacak?
İn, in, in. İn. İn, ben bu çocuğu...
Herkesin vardır bir idolü.
Dur yerinde.
Bobby.
Dur, dur, Durursam daha az acıyacak.
Saçmalama.
Bak ben bu okula gelince benim ayarlarım bozuluyor. Bu okul gidelim biz. Gelelim.
Kemikleri yandı, kemikleri yandı, bir şey yok.
Ya. Koşu yoluna, koşu yoluna. Lan.
Amına koyayım. Yapacağım şu sikim. Kim yaptı onu?
Öpmenin bir taktiği var mı?
Öpmenin bir taktiği, yapıştır gitsin, boş ver. Taktiğe falan gerek yok. İçinden nesi geliyorsa.
Tamam peki dilim önemli mi?
Yani dil çok önemli. Dilli milli öp.
Tamam.
Ve dilini böyle kızın ağzına sok, tamam mı? Umarım cadıdır.
Umarım. Öyle değil mi baba?
Evet.
Güzel.
Ya. Seherbaza gitti generalim, bir şey olur mu? Sener, generalim bizim Nulla Virtus vardı ya. Seherbaz öğrenecek ya.
Öldürürüm gelirsem, gelirsem seni öldürürüm.
Yanlışlıkla oldu generalim.
Yumuşak ve pamuk gibi dedi.
Ne?
Evet.
Merhabalar, merhabalar. Merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Kolay gelsin.
Bu yaşandı mı az önce?